Tekrar herkese selamlar. Şu anda devletin kreşinden, yani benim e, oğlumun kreşinden sizlere sesleniyorum. Bugün için bir mezuniyet gibi bir durum var. E, altı yaşından yedi yaşına geçen çocuklar bugün kreşten ayrılıyor. E, bugün ayrılıyor derken e, Eylül'e kadar da burada kalma imkanı var. Bazı çocuklar yaz tatilinde köy evlerine gidiyorlar. Burada çok popülerdir, daça deniyor. Ee, köy evlerine geçiyorlar. Buranın yazlığı da köy evleri. Bütün aileler yazlık evde toplanıp çoğu zaman yazı bu köy evlerinde geçiriyorlar. Tabii bazı dileyen çocuklar da e, Eylül'e kadar, yani ilkokulun başladığı zamana kadar yine e, burada kreşe devam edebiliyorlar. Ee, şurada bir kapalı alan değil de üstü kapalı alan var. Yağmur olsa, çamur olsa, kar olsa fark etmiyor. Çocuklar e, belirli saatlerde dışarıya çıkıyorlar burada. E, sabah saat sekizden akşam beş beş buçuğa kadar bu kreşte çocuklar kalabiliyor. E, sabah sekiz ile akşam beş beş buçuk arasında neler yapıyorlar? Sabah sekizde gelir gelmez ilk önce E, eller yıkanıp direkt kahvaltıya geçiyor çocuklar saat dokuza kadar. dokuzdan sonra bir saat kadar sınıfta oyalanıyorlar bildiğim kadarıyla. E, daha sonra ardından dışarıya çıkıyor. bir saat kadar ya da duruma göre kırk beş dakika ya da hava çok iyiyse, e, belki bir buçuk saate kadar dışarıda kalıyor çocuklar. Oyun oynuyorlar. Ardından saat on iki gibi yemeklerine geçiyorlar. Bu arada kapalı alan dediğim üstü kapalı alanlar buraları. Çocukların hava alması için günde iki sefer bildiğim kadarıyla dışarı çıkıyorlar. Burası çocukların soyunma odası. Daha doğrusu girişteki bir oda gibi düşünebiliriz. Sınıfın, sınıfın girişi bu taraf. Şu şekilde dünden balonlar süslenmişti zaten. Şurada böyle bir oyun alanı var. Şurası mutfak. Burası lavabolar ve tuvaletlerin olduğu bölüm. Ee, her çocuğun kendine ait tarağı, her çocuğun kendine ait havlusu, her çocuğun kendine ait bardağı var. Yemek yedikleri masalar burada. Yine oyun oynadığı yerler burası. Bu bölümde çocukların öğlen uykusuna yattığı yer. Burada saat bir ile üç arasında bütün çocuklar uyuyor. Ee, üçte kalktıktan sonra yine dışarı çıkıyor çocuklar duruma göre. bir saat, bir buçuk saat, bazen iki saat duruma göre tekrar çocuklar dışarıya doğru çıkıyor. Ee, saat beşte tekrar akşam yemekleri var. beşten sonra da artık veliler gelmeye başlıyor. beş buçuk oluyor, altı, hatta altı buçuk yediye kadar kalan çocuklar da var. Yaklaşık olarak bir yüz ruble gibi bir para var. yüz ruble de Türk parasına, yani T L'ye çevirdiğimiz zaman dört yüz dört yüz elli gibi, şu an kurla dört yüz elli gibi bir para yapıyor. E, böyle bir tesis ya da böyle bir hizmet için aslında bana göre çok iyi bir fiyat. Sabah saat sekizden dediğim gibi akşam beş altıya kadar çocuklar buralarda. Şimdi içeriye doğru girelim. E, mezuniyet töreni başlıyor. Ardından videoyu da bu şekilde sonlandıracağım. Ufak bir ricam var. Lütfen e, abone olmayı, e, ufak bir yorum yapmayı e, ve beğeni yapmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni, yorum olursa biliyorsunuz ki YouTube algoritmasında öne doğru çıkıyorum ve daha fazla kişiye ulaşmış olurum.
Совсем недавно со своими малышами пришли вы в детский сад. Здесь, в стране Играндии, в детской выдумляндии полным-полно ребят. Раз, два, три, четыре, пять. Жаль, что всех не сосчитать. Может, сто их, может, двести. Весело и хорошо им вместе.
Лучик радости на лицах и слезы счастливый смех. Будет длиться, будет длиться много лет. Подари улыбку миру,
И сладких можно и просто, и большим, и маленьким по росту. Расставаться нам совсем непросто. Верных мы нашли неверных нет.
Пьяный, чуть печальный, нелегко кружиться днем, вальс прощальный, провожальный, в легком платье выпускном.
И выпускной вальс прозвучал, круг нас с тобой позвал. Нежно поет музыки взлет, он приглашает всех. Ничего не стоит мне. Я смеялась, она послушала.
Обратились к докторам, говорят, здорово. Отгадайте, кто она? Правильно! Мальчики, как все наши девочки в этом зале, да?
И если вдруг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращай в друзья. А для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если
Спасибо, дорогой.
У меня аж рука вспотела.
Денис наш любознательный, душевный, обаятельный. У него талантов много. Пусть будет светлая ему дорога.
Кем, Денис, мечтаешь стать?
Я хочу стать директором.
Директором. Директором чего?
За школой.
Школы? Познакомьтесь, пожалуйста, перед вами будущий директор средней школы сто шестьдесят девять, а потом министр образования, правда? Поздравляем, Денис. Молодец, все начинается со школы. Я
Итак, пойдем, ребята, будем садить вот это красивое дерево. Оно называется туя.
Anaokulundan bu sınıftan ayrılan öğrencilerin anısına bir ağaç dikiliyor.
Когда твой брат родился. Все, а теперь пойдем шарики. Итак, ребята, мы взяли эти шарики для того, чтобы каждый загадал желание. Загадываем желание, закрываем глазки. Все, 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 все загадываем желание. Все при...
Хорошо. Все, я уже закрыл.
Желание загадал?
Я, я хочу...
Не надо его рассказывать.
Я загадал.
Все загадали желание?
Я тоже загадал.
Все.
Да.
Быстренько загадываем.
Я загадал. Я тоже загадал.
Все, загадали. Итак, ребята, теперь все вместе. Раз, два, три. Шарик в небо с желанием. Полети. Пускаем шарик. Полетели наши шарики. Слушайте, что сказала заведующая. Аиста в каждый дом. Нам пополнение. Мы очень, очень внимательно, только вы, а печальными что вы уходите, что очень жалко.
Иди присядь, иди, иди садись.
Огромное спасибо. Теперь рассказывайте, что будет кушать. Есть.